Ee, ufakken e, birileri dayısıyla beraber Ali Efendi şeye gitmiş. Çalışmaya götürmüş dayısı. Bu da e, babası er şeyde Kızılçakçak'ta yüzbaşı geliyor, onlarla beraber İspir'e gidiyor adam. Dayısıyla beraber. E, dayıları da zaten e, Vehnallı. Ali Efendi dayıları anası Vehnal'dan gelme. Hatta anasına demiş ki ya demiş seni gelin getiriyorlar diye ben neredeydim? Demiş sen o zaman Rusya'dan nerede gelirdin ki? <laughs> Öyle şey işte. Öyle İspir'e gidiyorlar şimdi çalışacaklar. Adamlar, ustalar adamın kliniğe girecekler. Kliniğe giriyorlarmış ya.
Mazmancılık eskiden öyle, evet.
Mazmancılık yaparlarmış. Şimdi bu işini yapacaklar ağa işte buyun var, oyun var, onun var, bu var, o var derken Mete diyor adam. Ama akşamleyin gelen de çorba geliyor zaten, avelek çorbası, biz de galo deriz ona. Onun çorbasını getiriyor öyle. Her akşam o geliyor. Meğersem ağanın hizmetçileri var. Yemek yapıyorlar, ustalara yapılan yemeği hizmetçiler yerler, kendi yemeklerini ustalara getiriyorlarmış. <laughs> O da orayı bırakmış gitmiş oradan Kızılçakçak'a bir şiir yazmış, oradan bırakmış gitmiş. Demiş ki, diğeri gurbette kısmet ararken, gelenden gidenden haber sorarken, kasabada bir dükkanda dururken baktık o taraftan çıktı üç hoca. Başı beyaz okumuydu, okumuştu epeyce. Dedi bizim köye varın bu gece, akşam oldu sakın geçme imkanı. Köyün ismi Ken. Hatta rahmetli Reyhan da kullanıyor Turnalar Türküsü'nde kendi. Meşhur bir köy. Diyor ki Batalağa dedik, sorduk, ulaştık, ertesi kuşlukta işe bulaştık, toplandı bir yeri munhes buldular, döşediler, iki hasır serdiler. Ustalar da çalışmaya durdular, baktık akşama da evlalık gelmez. Batalağa dedik, verdik ileri, başına yakışır tokat yüleri, evli ekmeğinden eyledi keri, geriden gelecek zarar bilmez. Şimdi yemek yapınca ustalar da böyle parmak gibi uçuyorlarmış ipleyi, kalın kalın. <laughs> Dedi ki, ben ağa dedikçe kendini kurdu, sözümden anlamaz neydi derdi. Ey de var ehlidir, kovermaz kurdu, insanı kapmadı işi bulunmaz. <laughs> Adam onu okuyor, veriyor ağaya. Diyor ki ondan sonra işin o şeyi piyasaya çıkıyor. Diyor ki ya ben bunlara yemek yaptırıyordum ama hizmetçilerin hepsini gönderiyor, koyuyor adam o zaman. Adam e, Harat'ın eniştesi zaten. Harat'ta e, enişte Harat'a gidiyorken o zaman da e, ayut adammış. Ahorlardan ayı çıkarıyormuş ya. Koyunları, davarları çıkarıyor götürüyormuş o zaman gene.
Allah Allah.
Ayı. Ondan Harat'ta şey varmış. Kuşa varmış. Karnı çok boyu gibiymiş adamın. Paşı deşik kuşa çağırırlarmış adama.
O da demiş bu akşam ben bekleyeyim onun gittiği akşam. Tavarla şey yapmasın, adam merekte yatmış. Ayı gelmiş korkusundan hiç canlanamamış adam. Gelmiş koyunla e, koçu çıkarmış almış götürmüş ayı. Her sesini çıkartmış. Orada demiş ki Ali Efendi işte Haratun ayısı iridir iri, yedi tavarları hep diri diri. Merekte yatıyor domuzun biri ey bekleki tavarların yemesin. <laughs> Paşı deşik kuşu berekte yatar, ayıyı görünce kavara atar, bir koçu bir kuzu kurbana katar, ey bekleki tavarların yemesin. <laughs> Yani bunlar
Şimdi bu Mustafa Hacı'ma biraz tokundu sanki. Kuş o deyince.
bu şurada niye tokunsun hacı? Hacı Ali Efendi'nin bir numaralı damadı adam. Torunuyla evli.
Tabii canım yani.
Ha pardon.
Tabii.
Oradan yırtıyor diyorsun yani.
Bir hikayeli bir türkü anlatmış. Böyle atış, babamın aşık lisanıyla atışması var. Onu biraz anlatalım.
Tabii buyurun. Buyurun.
Ondan sonra
Gecenin çok
geliyor onlarla beraber İspir'e gidiyor adam. Dayısıyla beraber. Evet, dayıları da zaten e, Vehnallı. Ali Efendi dayıları anası Vehnal'dan gelme. Hatta anasına demiş ki ya demiş.